Birlikte iki, üç, dört Player Games oynayacağız. Bakın nasıl olacak. İnşallah beğenirsiniz. Arkadaşlar burada kanalıma abone olabilirsiniz. Çok mutlu olurum. Bu arkadaşlar ben Nisanur tanıyorsunuz. Derken biz ama tek kişilik oynayacağız. Ben altı kişilik de yaptık onu. Biz tek oynayacağız. Şimdi bakın. Ben hangisiyim? Ha bak hemen sarıyı öldürdüm. Dur. Bu yok mu? Yok mu? Ya Akşey ya öldüm. Dur ikisi kaldı. Hadi ölün lütfen ölün. Hadi hadi. Bana vurmaya çalışıyor deli ya. Bak hala bana vurmaya çalışıyor. Vuramıyorum. Çünkü şey öksürdük. Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Vursanıza birbirinize. Ya mavi kazandı. Yeah. <laughs> Ben bir aldım. O üç aldı. Sıfır. O da iki. Evet doğru bilmiş. Bir, iki, üç. Ay ben burada çok iyiyim. Ben burada çok iyiyim. Hop. Ay ben burada çok iyiyim gerçekten. Çok seviyorum bu araba oyunlarını. Hop şöyle hop hop böyle. Abi çok hızlı gidiyorum bir de. Bakın hiç takılmadan birazcık takılıyorum ama o da bir şey değil yani. Kaçıncı turumu bilmiyorum. Bilmiyorum. Ha ben ikiyim arkadaşlar doğru. Arkadaşlar ben hemen gideyim. Bir şşş. Oh, ay, ay, yetişiyorlar, yetişiyorlar arkadaşlar. Hayır, hayır, hayır. Ben, ben kazanacağım, ben kazanacağım, ben kazanacağım abi. Birinci benim. Kazandım. Ben dört oldum. Evet, bu alamadı. Bu da bu aldı bir. Bu aldı dört. Dört, dört. Abi ben seni geçeceğim. Ben seni geçeceğim abi. <laughs> Hayır hiç ben bir şey yapmama gerek yok. Hepsi kendini öldürüyor. Ne? <gasps> Ya. Abi öldük. Kazandım. Dediğim. <laughs> İki tur kendilerini attılar. Bayağı tur kendilerini dışarı attılar yani. Ben karışmıyorum. En önde benim, en önde benim. Durmadan basıyorum, basıyorum, basıyorum. Arkadaşlar en önde benim, en önde benim. E, birinciyim. Ben kazandım. Üç numaraya koymuşlar. Bunu aldım. Beş, sıfır, beş.
Kazandım. Bu bir eksi bir sıfır bir dört üç. Bu da çok iyi değilim normalde. En önde benim. Biraz aslında başka mavi kazanmıştı. Ve şu an mavi vardı. Evet, kazandım. Yani benim ya ben. <laughs> Arkadaşlar bir dahaki videoda sizlerle bir video yapacağız da evet reklama geldik. Kapatalım. Abone olduysanız, bildirimleri açtıysanız çok mutlu olurum. Görüşürüz. Bye.